Herkese selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ben Ebubekir. Bu videomda sizlere monitör aldıktan sonra mutlaka yapılması gerekenler nelerdir ondan bahsedeceğim. Arkadaşlar şimdi monitör aldıktan sonra dört tane yapacağımız işlem var. Şimdi bu işlemlere geçmeden önce sizlerden ricam kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da hem yorumlarda belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmında bırakmış olduğum hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana ulaşarak sorularınızı sorabilirsiniz. Detaylı bir şekilde yardımcı olurum sizlere. Arkadaşlar şimdi kısa ve özet bir şekilde şu dört tane yapacağımız işlemden bahsedeyim. Sonra video içeriğinin hepsini size açıklayacağım inşallah. Şimdi bu dört tane aşamadan birisi arkadaşlar ölü piksel testi. Monitörümüzdeki ölü piksel testini neden yaparız onu da o aşamada anlatacağım. İkinci arkadaşlar ghosting testi. Üçüncüsü hertz testi ve dördüncüsü son olarak yapacağımız işlem ise bilgisayarımızın yenileme oranı kaç e, hertz almışsak o hertze çekeceğiz arkadaşlar. Çünkü bizim bu yapacağımız işlem ilerleyen zamanlarda monitörümüzde bir sıkıntı oluşturmasın. Şimdi gelelim size arkadaşlar şöyle bir ekran kaydımı vereyim. Bakın Google'a geliyoruz ve herhangi bir tarayıcınıza giriyorsunuz. Girdikten sonra Google'ın arama yerine şöyle yazıyorsunuz. Ölü piksel testi. Ölü piksel testi yazdıktan sonra en baştaki çıkan siteye giriyorum arkadaşlar. piksel testi nokta com. Bu siteye girdim. Bakın arkadaşlar sitede benim için buraya okuma metinleri bırakmış. Burayı okuyarak kendiniz e, yani ne anlatıyor onu anlayabilirsiniz. Öncelikle ölü piksel testini neden yapıyoruz? Ekranımızda herhangi bir yerine bir tane yani ölü piksel var, varsayalım. Şimdi bir tanesinden bir şey olmaz. Ölü piksel testi demek arkadaşlar yani bizim bilgisayarımızdaki pikselin herhangi birisinin çalışmadığını ifade eden bir e, testtir arkadaşlar. Şimdi bazı renklerde anlamayabiliriz. Ama bu testi yaptıktan sonra nerede, hangi renklerde nasıl bir ölü pikselimiz varsa onu bulup tespit ediyoruz arkadaşlar. Bir neyse, iki neyse ama arkadaşlar üçüncüyü gördükten sonra artık bilgisayarınızda pikseller yaygınlaşmaya başlar. Şimdi biz de bunu önlemek için bir testimizi yapacağız ve sıkıntı varsa da sıkıntısını gidermek için ya garantisi varsa garantiye ya da servisi varsa servisine gönderip çözüme ulaştıracağız. Öncelikle ölü piksel testi sayfasına giriyorum arkadaşlar. Ölü piksel testi sayfasına attı beni. Diyor ki burada testi başlat. Testi başlatıyorum. Tam ekrana geç diyorum. Şimdi bakın şu an tam ekrana geçtim. Burada ben mouse'umla ilerletiyorum bu adımları. Gördüğünüz üzere nerede ölü piksel testim varsa şu an siz anlamayabilirsiniz ama benim şu an monitörümde ölü piksel var mı yok mu? Onu test ediyorum. Bir tane ölü pikselim var arkadaşlar. O da monitörümün sol alt tarafında. Şimdi bu işlem bitti diyelim. Gelelim ikincisi. İkinci arkadaşlar yapacağımız işlem ghosting testi. Ghosting testi en başta çıkan testufo nokta com sitesine giriyorum. Bakın şu an benim için arkadaşlar ghosting testi yapıyor. Hiçbir problem yok.
Burada benim için yüz yirmi hertz ve yüz yirmi F P S olarak en alttan en üstte olarak şu an ghosting'i arkadaşlar yapıyor. Sizlere bir, bir şey daha göstereceğim. Eğer arkadaşlar diyelim ki bilgisayarınızda şöyle bir monitörünüzde şöyle bir hata varsa ghosting yaparken, yani gecikme süresi varsa ghostinginizde, yani hayalet ekranda arkadaşlar bir problem var demektir. Bunu da gösterirseniz sizin için iyi olmuş olur. Şimdi gelelim üçüncü testimize arkadaşlar. Hertz testi. Hertz testine giriyorum arkadaşlar. Aynı site, aynı yerde U F O test sitesine giriyorum. Girdikten sonra bakın gördüğünüz üzere en başta yüz yirmi F P S olarak gösteriyor. altmış F P S ve otuz F P S'te yüz yirmi hertz'de nasıl gösteriyorsa bana aynen bunu gösteriyor arkadaşlar. Bunu siz tam ekran yaparak da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Burada bilgisayarınızda gecikme varsa, şimdi diyelim ki monitörünüz yüz kırk dört hertz. Şimdi burada yüz kırk dört hertz'de istediğiniz değerleri vermiyorsa monitörünüz, bu arızalı olmuş olabilir. Yani bunu da bir göstermenizi tavsiye ederim. Buradan masa üstüne sağ tıklıyorum. Masa üstünden görüntü ayarlarına geliyorum ki diyelim ki monitörüm yüz kırk dört hertz ama siz altmış hertz'de kullanıyorsunuz. Unutmuşsunuz olabilirsiniz. Buradan geliyorum. Gelişmiş görüntü ayarlarından kaç yenileme hızı varsa en sonki yenileme hızına kadar alıyorum. Benim monitörüm yüz kırk dört hertz ama ekran kartımda DisplayPort çıkışım olmadığı için arkadaşlar monitörüm yüz yirmi hertz bana vermiş konumda şu anda. Sizlerden de ricam lütfen en ilk başta yapacağınız işlem bu olsun. Monitörünüzün hertzini yükseltmeyi unutmayın. Dostlarım benim anlatacaklarım bu şekildeydi. Umarım anlattıklarım işinize yaramıştır. Bir hatam olduysa da kusura bakmayın arkadaşlar. Siz tamamlarsınız artık. Umarım anlattığım işinize yaramıştır. Anlattıklarım işinize yaradıysa kanalıma abone olarak, videolarımı beğenerek ve kanalıma abone olduktan sonra bildirim açmayı unutmayın. Ayrıca yapamadığınız bir şey olursa da hem yorum kısmına belirtebilirsiniz ya da açıklama kısmında koymuş oldum. Hem Discord'un hem de Instagram linkleri mevcut. Bana ulaşacak sorularını sorabilirsiniz. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.